Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Like'ını, yorumunu, aboneni alırım hocam. Bir de Discord sunucumu açtım. Akşama doğru aktifleşiyoruz. Oyun oyun oynuyoruz. Gel yani takılırız. Hadi kaçtım ben, görüşürüz. Şimdi geçenki bölüm neler yaşadığımızdan biraz bahsedeyim. Hatırlayalım neyin olduğunu bir anlayalım. Geçenki bölüm Satsuma'yla akşam saatleri dışarıya çıktığımızda, merkeze gittiğimizde ya Timo'nun mekana gittiğimizde o iki tane yarış arabasını görmüştük. Onlarla yarışmıştık. Hatta şehir içinde olan yarışı ben kazanmıştım ama işte düzlükteki yarışları maalesef onlar kazandı amına koyayım. Benim arabam o kadar hızlı değil ki. Ama şoför konusunda ben kazandım yani, onu bir söyleyeyim. O zaman da arabam işte tahminen kırk sekiz ila elli beygir arasıydı. Kaza yaptılar. Geldik kızı eve aldık. Ben bir eşeklik yaptım. Arkada kız can çekişirken ben <laughs> gelip eve uyudum. Kalktım kahvaltı falan yapıp öyle gidip kurtarmaya çalıştım. Çünkü bir de onun biraz hatası var. Satsuma'ya bindiremedim kızı. E, Satsuma'ya binemediği için de mecbur geldim. Hani bu mavi karavan almak zorunda kaldım. Bindiremediğim için. Neyse bir tahminim var. Babaanne geberdi galiba. Babaanne çok büyük ihtimalle geberdi. Bana görev vermişti. Yanından geçerken fark ettim o evde değil. Bir de ben bunu en son şeye bırakmıştım pazar günü. Yarışların olduğu gün bu cami mi derler işte. Hristiyanın camisi amına koyayım. Oraya bırakmıştım. Ya kilise kilise. Kiliseye bırakmıştım. Sonra gelememiş mi? Biri buna koymuş çarpmış mı artık bilmiyorum. Karışmak da istemiyorum amına koyayım. Benim sorumluluğum dışında. Ben onu bıraktım mı bıraktım. Beni geri götür de de götürecektim. Kendi gitmek istedi. Kendi geberdi amına koyayım. Benlik bir şey yok. Şimdi iyi haberi veriyorum sizlere. Bizim arabadaki beygir düşüktü ya, performans düşüklüğü vardı. Onu çözdüm. Tüm ayar neymiş biliyor musun? Bak sana göstereyim şuradan da bekle. Şimdi ilk iş şunlar oldu. Ben bunu ustaya verdiğim zaman bu subapları sekiz tık yukarı çevirmiş. Onları bir tık indiriyorsun. Araba elli beygire falan çıkıyor. iki beygir falan bir katkısı oluyor arabaya doğru ayarları yapınca. Bir de distribütör. Buna öyle bir ayar yaptım ki bak çektim arabayı dyno'ya amına koyayım, tamam mı? Durmadan işte dördüncü vitese kadar gazlıyorum. Bir tık çeviriyorum tekrar gazlıyorum. Bir tık çeviriyorum tekrar gazlıyorum. Ya öyle deneye deneye yanlış değilsem şu anda araba stok motoru haliyle altmış sekiz mi altmış altı beygir mi ne var? Araba gerçekten çok felaket oldu. Uçuyor araba. Hani ben bile anlamadım nasıl bu kadar hızlı gittiğini. Şöyle söyleyeyim, araba bu kadar hızlı gitmesine rağmen ay, rahat rahat yüz altmış deviren bir araba şu anda. yüz altmış gören bir araba. Hiç ısınması yok. Isınma diye bir şey yok arabada. Çok hoşuma gitti Satsuma. Şimdi bakacağım bugün yağına suyuna falan bir bakalım arabanın durumu neymiş diye de önce bir uyuyalım ya. Şu an akşam saati arabanın yağını pek algılayamam. Önce bir uyuyalım. Telefonumuz takılı kalsın mı? Değil mi? Akşam sarhoş olursa onu bırakmamız da lazım şimdi. Bekle o zaman şöyle yapalım. Bakalım arabada bir su var mı? Sudur, yağdır. Yani yağ sanırsam yeni ya da götürür. Bilmiyorum. Karanlık ya, tam çözemiyorsun yağın durumunu. Yeni yapmıştım çünkü ama hani dyno'da çok kullandık arabayı. Belki bir yüz yüz elli kilometre sürmüşümdür Satsuma'yı. Çünkü motorunu beğendikten sonra nasıl kilometre yaptığını sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Güzel basıyor Allahsız. Ee, Kircu dayıyı yanlış değilsem dört kez bıraktım. Son bırakışımda artık bu adamın para çantasını mı alacağız ya da taşımasına mı yardım edeceğiz? İnanın o kadar da bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz yani. Arayacak mı?
Aradı. Vallahi aradı. Beşinci bırakışımız arkadaşlar dayıya. Onu da söyleyelim. Geliyorum yavru, bekle. Lakin önce bir yemek yemem lazım. Şöyle bir tane süt içelim. Çöpünü nereye atacağız ki? Çöp kalsın burada ya. Atarız sonra çöpe. Boş ver. Gidelim şimdi Kilcu dayıyı evine bırakalım. Bu sanırsam aynen beşinci bırakışım olması lazım. Beş kez bıraktığımız için de hikayede bir gelişme yaşanacak. Tam emin değilim, ben de bilmiyorum ne olacağını. Ama böyle duydum yani, böyle işittim. Discord'dakiler böyle söyledi. Bakacağız. Araba gerçekten çok fena. Biraz ısınsın tabii, şu an bu halde sürmeyelim. En azından bir otuz beş kırka vursun ki sıcaklığı. Oradan devam edelim. Ben motorun ısınmasını bekleyeyim. Oradan sonra işte çarşıya gidelim. Belki arabanın nasıl hız yaptığını sizlere gösteririm, bilmiyorum. Ama akşam saatleri kayıt almayı pek sevmiyorum. Çünkü zifiri karanlık oluyor. Bilmiyorum da. Bakacağız. Kemer takalım, ölmeyelim yolda. Tamam, araba ısınmıştır artık. Çok kötü bir çıkış yaptım. Az daha vuracaktık arabaya ama. Motorum hala soğuk benim ya. Beyaz duman atıyor araba. O zaman çarşıda görüşmek üzere. Ben dayıyı alayım. Ben size bugün ne yapacağımızı söylemedim amına koyayım. Sonra adam almaya gidiyoruz. Öyle bir şey yok. Bugün ne yapacağız? Bugün altı bine yakın bir modifiye siparişimiz var. Parçalarımız geldi. Onu alacağız. Arabaya takacağız. Araba şu anda altmış dört mü? altmış altı beygir mi ne? Dyno'da çıkan verileri söylüyorum sizlere. Tekrar motorunun yağını, suyunu falan yenileyeceğiz. Tekrar bir dyno'ya gireriz. Modifiye ettikten sonra gireriz. Bakalım bu sefer kaç beygir alacağız arkadaşlar. Bence bir yüz beygir alırız. Çünkü Allah bak az da gidiyorduk vallahi, ahiret yolcusu oluyorduk. Niye böyle diyorum? Çünkü alacağım parçalardan biri çift karbüratör. E çift karbüratör zaten hali başına yüz beygir vereceğini düşündüğüm bir parçayken ben işte yeni manifo-, e, egzoz manifoldu alacağım. Yeni egzoz hattı alacağız. Yeni yarış egzoz susturucusu mu deniyor, ne deniyor? Onu alacağız. Bir de yarış volantı alacağız. dört tane parça alacağım. Bir de yanlış değilsem istediğim benim jant takımım vardı. Onları bırakır işte bir sonraki bölümde o jantların lastiğe geçmesini bekleriz. Onları yaparız. Var aklımda güzel planlarım var. Bakacağız nasıl olacağını. Ama hani büyük ihtimalle o jant işi sonraki bölüme kalır. Sonraki bölüm o jantları alırız diye düşünüyorum. Bakarız artık orasına. Sizlere o zaman şöyle göstereyim. Size o zaman şöyle bir ucundan bir spoiler vereyim mi arabanın nasıl olduğunu? Çok ucundan vereceğim spoiler'ı, bekle. Aa, yine drop yedik burada bak. Burada bir şey var da dur bakalım. Bak çok ufaktan. Ufaktan bir deneme bu. altı bin beş yüzde araba en iyi verileri vermeyi bırakıyor. Değerleri vermeyi bırakıyor. O yüzden altı bin beş yüzden sonra vitesi atıyorum. Ananı sikerim, korktum orospu çocuğu. Ay o neydi? O neydi amına koyayım? Korku oyunu mu oynuyorum ya? Allah'tan vurmadım gerizekalı ya. Var ya. Bak hız şu an yüz yirmi, yüz otuz. Birazdan olacak sana yüz kırk. Bu araba uçtu uçtu. Uçuyor da keşke ben de önümü görebilsem amına koyayım. Hiçbir şey görmüyorum. Zifiri karanlık. Az daha zaten kaza yapacaktık. Vallahi gördüğün gibi yani araba. Fena. Harbi fena araba. Ama işte önümü görmüyorum ki. Atalım beşi. Çok yormayalım makinamızı. Bir de sanırsam şu an bir yokuş çıkıyoruz. Kuş aşağı gelsin bak nasıl yüz altmış çeviriyor makine. Bak yani yüz elli olduk bile yani, sen düşün. Araba gerçekten çok fena bir şey oldu. Yani yüz ellide kaldı şu an, tekrar yokuş çıkıyoruz. Bu saatte çevirme yoktur değil mi? Bence yoktur yani, göremem adamları zaten. Evet yüz elli beş olmuş hızım. Şöyle gördüğün gibi artık yüz altmışı gördüm.
yüz altmışı da geçiyor bu arada araba, onu söyleyeyim. yüz altmış beş yüz yetmiş bandlarında görüyoruz. Stok araba şu anda, her şey stok. Sadece motorunu yenilettim. Şey gibi düşün işte, Range Rover'ın motor vurdu ya, o yani. Tekrar motor koyuyorsun arabaya. Ondan başka bir şey yapmadım. Tüm parçalarım sıfır. Amına koydum yani. yüz kırk yüz altmışı gördük mü orada gördük. Hatta yüz altmışı bile geçtik. Kaç bölüm uğraştık amına koyayım, en sonunda yapabildik bu ayarları. Hayırlı uğurlu olsun diyelim o zaman, ne diyelim. Gel bakalım. Nasılsın, iyi misin? Eşinden aran nasıl, ne yaptınız? Sen akıllı adamsın, sana bir şey söyleyeceğim. Kimse benim zengin olduğumu bilmiyor. Bir aha vallahi olmuş. Beşinci bırakışım bu. Eee kırdık mı parayı reis? Az bir şey para ver la. Karım piyangoyu kazandığımı bilmiyordu. Tüm parayı kendim aldım. Tam beş milyon mark. Oğlum beş milyon mark ne demek lan? Haberin var mı senin? Bu piyango neymiş ya? Katılacağız biz de bir dahakine. Büyük piyangoya. on bir bin var zaten. Kaç tane alacağım ki? Bir sürü alırım. Geldi geldi gelmedi. Bu, yapacak bir şey yok amına koyayım. Allah reis piyangoyu tutturmuş ya. beş milyon mark büyük para, bitiremez ki. Param gizli bir yerde çantada kullanmam çünkü diğer kullanırsam karım şüphelenir ve parayı alıp beni terk eder. Senin karın var ya tam orospu çocuğu, bak ben sana söylüyorum. Parasını alıp terk edecek adamı. Ya terk etmeyi bırak, parasını alıp terk edecek. Tam orospu çocuğu senin karı, ben sana söylüyorum bak. Normal ve her zamanki gibi davranmalıyım. Zengin olmayan hasarhoş bir gibi. En azından karım hala benimle, o orospu çocuğuyla değil. Yani zaten tartışıyordunuz. Bence hazır beş milyon markı vurmuşken güzel bir yere taşın ki de zaten taşınacaksın, bunu biliyorum. Güzel bir yuva kur. Güzel bir de ev al, tamam mı? Yeni bir hayat, yeni bir eş. Mü- mükemmel yaşarsın beş milyon mark sayesinde. Ama dersen ki ben hala bu karıyla devam edeceğim ki anlaşamıyorsunuz zaten. Ama bilmiyorum yani, bence yapma amına koyayım. Bu karıdan sana hayır gelmez. Ben köycü satarken duyuyorum bağırma seslerini. Onun ne bok olduğunu ben de biliyorum az çok. Bana yazan kimse onun götünü baş... Bak seni her akşam ben aldım he. Şş, hatırlatma mesajı yani, bilgin olsun. Bir üç beş ateşle kardeşine. Her akşam gecenin on ikisinde beni uykumdan uyandırdın tatlı uykumda. Ağzımı açmadım. Sen bir üç beş verirsin artık bu güzel kardeşine, tamam. Hadi reis görüşürüz. Dikkat et kendine. Teşekkür ederim para için. Bu sefer dört yüz verdi, fark ettin mi? Hadi. Dikkat et. Dur bakalım. Adamı da ezmek istemiyorum şimdi, biliyor musun? Bir sonraki hareketini belli etme gibi davranıyoruz be evladım. Yol burası. Ben buradan akar eve giderim. Eve geldim. Buradan sonra arabayı park edeceğim. Tekrar güzel bir uyku çekelim. Sabah olsun. Belasız kazasız şu kilcularımızı adama bırakalım. Oradan sonra devam. on beş bine yakın paramız olacak. Yol üstünde de dediğim gibi bu bizim parçaları çekeriz artık bu. Alırız parçalarımızı. Ben bir çay alıp geleyim, oradan marketçiye gidelim. Yol üstü şu kilcularımızı da bırakalım hatta, bekle. Bu kilcu olmuş mu bakalım. Bir ses var mı bundan? Tamam olmuş. Yol üstü hem kilcularımızı bırakırız hem eşyalarımızı alırız. Oradan tamam yani devam. Bunların hepsini dolduralım. Sonra kilcucuya satalım. Oradan ben geleceğim. Telefon çalıyor ve ben şu an işiyorum. Nasıl açacağız o telefonu acaba? Allah artık akıta akıta. Aman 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 aman. E, kargo gelmiş, onu söylüyor. Evet, haberim var amına kodum çocuğu. Arayan kişi Timo'ymuş. Birazdan ona da geçeceğiz. Bizim kargomuzu alacağız. Adam çok darlıyor beni, gel kargon geldi, gel kargon geldi diye. Neyse hocam, o zaman Kilcu'da görüşmek üzere. Evet, Kilcu dayının yanına geldim. Reis yine oturmuş burada dertli dertli. Gidip ona verelim içkilerini, içsin. Adamı resmen zehirliyoruz ve para kazanıyoruz. Merhaba, al bakalım. Tadına bak, beğenecek misin? Aynen beğendi.
Bizim her zamanki tarif artık. Şu an hepsini saydı sanırsam. üç bin dört yüz mü? altı yüz vermen lazım diye. Neyse. Kodumun alkolü. Pislik adam. Kol altı da zaten ıy yani hep dışarıda amına git bes amına bir şey yap. O zaman şöyle yaparız biz. Ben çünkü çok kararsız kaldım bu adamın para çantasını arayıp aramamakla. Anket düzenlerim. Ankette olmasını gereken belirleyen siz olursunuz ya. Adamın parasını çal ya da çalma. Bırak mutlu mutlu yaşasın. Çünkü bu adamın parasını çalınca bu adam intihar edecek. E, haliyle intihar etmesini şahsen istemiyorum amına koyayım. Gayet günah, kendi haline takılan, eşiyle sorunlar yaşayan bir insan. Şimdi bu konuya değinmeden geçemeyeceğim. Bazen yorumlar yapıyorsunuz. Ben bu yorumlara cevap veremiyorum çünkü ne cevap vereceğimi bilmiyorum amına koyayım. Şö- şöyle bir şey var. Ben bu videoyu ayın dördünde çekiyorum. Yanlış değilsem siz bu videoyu da ayın on birinde izleyeceksiniz. Çünkü video stoğu var, hani stok yaparak ilerliyorum. Daha sağlıklı olacağını düşündüm. Çünkü bir oyunun serisini her gün en sona bırakıp çekmektense stok yaparak böyle hani en azından kendimi nete alarak da güzel güzel çekmek daha mantıklı olur diye düşündüm. Olur bir gün kötü bir şey olur. Video çekemeyiz. Patlarız falan bir şey olur amına koyayım. En azından arkada kendi kendine YouTube videoları atar. Ay altı bin dört yüz. Güzel para. Bu büyük ihtimalle egzoz attı. Çünkü çok uzun. Tamam, bunu böyle attık. Şimdi bunu ben bunları tek tek dizeyim. Yağ durumumuz neymiş? Örnek onu bakalım. Evet, yağ çubuğu da buradaymış. Evet, zift gibi kararmış amına koyayım. Arabayı sabahtan beri bu yola sürüyorum ben de, görüyor musun? Ya zift gibi kararmış. Neyse o zaman ben motorun montajına geçeyim. Şu eşyalarımızı takalım. Şimdi sizlere plandan bahsedeyim. Ne yapmam gerektiğinden bahsedeyim birazcık. iki ucu sattık. Şişelerimizi geri alacağız. Markete gideceğiz. Sigaram kalmamış. Son dal kalmış. Bir tane dal kalmış. Onu bir halletmek lazım. Sağ olsun her tarafa bir <laughs> sarımsak adamı aramız kalmış amına koyayım. Bunu temizlemek lazım bir ara. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şimdi gidelim deneyelim arabayı. Tamirciye gidelim bakalım sürebilecek miyiz? Bir şey olacak mı? Umarım bir şey olmaz. Umarım adam akıllı arabayı sürmek nasip olur. Eee, öyleli. Niye öyle yaptı? Güzel de bir vurdum arabayı sağ olsun. Herhalde motor soğuktur diye diyorum. Çok da bir şey demek istemiyorum. Aptallık var arabada. Var motor soğuktur diye yapıyordur ya. Amını sikeyim, jantlar almayı unuttum. Bekle dur. Jantları unuttuk hocam, dur. Olmaz. Geri gidip jantları alacağım. Eyvah eyvah, nasıl lastik sarıyor. Oy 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 oy, bu ne oldu böyle ya? Ananı sikeyim. Oğlum bu araba olmuş lan. Benim yeni aldığım jantlar kayboldu. Lan jantlarım nereye gitti? Hocam bu ne? Jantlar yok. Böyle oyunu sikeyim, jantlar gitti lan. Bakalım kaç görecek. Buradan şey tamircinin yoluna kadar basacağız. Bence bir rahat yüz seksen gördük. Kuruldum. Oy. Oğlum bu ne lan? Beyler bu ne?
Lan bu ne? Uçuyor araba. En yüksek beygir şu anda altı ile yedi bin arası veriyor. altı ile sekiz bin. Onu fark ettim. Oğlum bu ne oldu böyle ya? Of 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 of. Kaç gördük lan? yüz seksen var herhalde. Oğlum bu ne oldu? La sana ne oldu? Yine mi çarptın Avel? Beyler bu ne oldu? Bu makine uçuyor. Oğlum kaç gördük lan? yüz seksen gördük herhalde orada. iki yüz olabilir. iki yüz değildir gerçi amına koyayım. O kadar abartmak istemiyorum ama. Bir de buna ayar çektim mi? Bu araba olur işte. Stok motorunun ayarı var hala bunun üstünde. O ayar da buna çektik mi? Bu araba net oldu hocam. Bakalım şimdi kaç beygir verdi acaba? yüz otuz yedi beygir. İşte bu amına koyayım. yüz otuz altı ile yüz otuz yedi arası. Şimdi buna doğru ayarlarla daha yüksek bir beygir sunmayı düşünüyorum hocam. Yapabilecek miyiz? Tabii ki. Şimdi o da var. Distribütörle biraz daha oynayacağım. En son yüz otuz yedi aldık. Bakalım şimdi kaç alacağız? Çalışıyor mu sağlıklı bir şekilde? Yani yok. Kapa hocam. Tırrrr sesi yapınca bil ki sıkıntı yani o. O zil sesi gibi bir şey var. O olmaması gereken bir ses. O zaman şöyle yapalım. Heh, kesildi şu an. Bir daha deneyelim bakalım. Tekrar bir kalkalım. Oradan sonra bir gazlayalım istiyorum. üçte kalkacağım. Evet, ne olduk? yüz kırk dokuz beygir. Yani yüz elli beygir diyebiliriz bu arabaya hocam artık. Artık gidebiliriz buradan. Şu an yüz elli beygirlik bir canavar sürüyoruz. Marketin oradan tekrar bir basalım bakalım kaç görecek makine. Markete kadar basalım. Oğlum çok fena oldu lan araba. Bu son kez top speed deneyişim olacak. Sonra makineyi yormamak adına gazlamayacağım. Şurada bir oturuşu düzeltelim hocam. Kalkıyorum. Kalkamıyorum. Niye böyle olduk? Tamam. Hocam. Şş. Kendine gel. Kendine gel. Hazır mısınız? Top speed denemesi bilmem kaç. Of, yokuş çıkıyor sanırsam bir de şu anda. Bakalım kaç görecek. Markete kadar basacağım. Güzel de sürmeye çalışacağım. yüz elli beygirlik arabayla durumlar ne olacak? Şu an yüz altmışın anasını sikti. yüz altmış diye bir şey yok. Of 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 of. Ne gidiyoruz lan? Oğlum bu ne? Lan yerde araba şu anda. İbre diye bir şey kalmadı arabada. Attım beşe, daha beşim var. Bekle bekle. Daha beşim var. İbre diye bir şey kalmadı oğlum. Bu ne? Ananı sikeyim. Ne oldu bu arabaya? Arabayı yaptık hocam. yüz elli beygirle hakkını veriyor şu anda. Buna tüm harcadığım para helal olsun. Vallahi helal olsun. Arsa kapışmak isteyen beklerim çocuklar. Makinam sağlamdır. Kaç? iki yüz gördük bu arada. Ben onu belki iki yüz yirmi amına koyayım. İbre tam çünkü sıfıra biraz daha yakındı. Biraz daha bassak büyük ihtimalle görürdük de. Şimdi hazır gelmişken motor yağlarından bayağı bir almak istiyorum. Çünkü bu araba artık hak ediyor yani. Şunlardan da alalım. Artık ben bu arabaya seve seve para harcarım usta. Onu bir söyleyeyim de. Arkaya atalım bunları. Eve geçtikten sonra oraya atarız da. İşte tekerleklerim nerede benim? Ulan bizim jantlar nereye gitti ya? Ama ne gördük be? Biz orada bir iki yüz gördük bence ya. Sana bir şey söyleyeyim mi? Harbi iki yüz gördük biz orada. yüz elli beygir mi gördük? Herhalde yüz elli görmüş. Tam hatırlamıyorum. Kapağı koyarım artık. Arkadaşlar jantlarımız yok. Lan jantlar yok. Lan nereye gitti bu jantlar ya? Allah jantlar yok. Evde değiller. Burada değiller. Acaba jantlar nereye gitti? Ay amını sikeyim. Yaşadığımız şeye bak ya. Bu ne hocam ya? Bunlar da içek amına koyayım. Ne işi var burada? Neyse buraya kadar hocam bugün. Yapacak bir şey yok. Jantlar kayboldu.
Bulamadım da. Çöplükte değilse hiçbir yerde değildir hocam bu zaman bu jantlar. Gitmiş, düşmüş bir yere. Bir şekilde halletmek lazım onu da.